on sekiz yaşında bir çocuk şarkıcı. Herifin küstahlığına bak, polise uğramadan gidiyor. Burası sanki şey Çemişgezek. Adam otomobilinde gidip de pasaport kontrolü yapıyor bizim polisler. Dön lan geriye tuvalet. Dön. Sen bu devletin otoritesini tanımıyor musun? Kimsin sen ki? Ama o adam küstahlaşmış. Alkış var ya alkış. Onu küstahlaştırmış. Onun günahı ona, zaten gavur Müslüman değil. Küstahlık da yakışır, her iş yakışır. Ama bu Müslüman evladı, kadın, kız orada diyor ki pabucunu gördüm, pabucunu gördüm, niye kaçırıyorsun? Pabucunu gördü, hacı oldu. Bir şarkıcının. Demek ki asıl bozukluk millette. Yapılacak iş millet arasındaki sağlamları çoğaltmaktır. Bu takdirde efkar umumiyenin nasibi değişir. Allah onun istihkakından fazlasını lütfeder. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Bugün millet yarısı çürük bir elmadır. İdare de yarısı çürük bir elma. Bu yarısı çürük elmayı biz sağlam elma haline getirirsek idare de sağlam elma haline getirir.